Motosiklet kullanımı şu an bayağı yüksek. Maalesef yakıt fiyatlarının artmasından dolayı millet arabaya binmiyor, motosiklet tercih ediyor. Bir de motosiklette yakıt tasarruflu olduğu için o da bir etken. Mesela araba ortalama 1 litre benzin ile 10 kilometre yol giderken motorlar ortalama 1 litre benzin ile 40 kilometre gider. Şu anda satışlarımız iyi. Yazın daha iyi olmasını bekliyoruz. İşte vatandaşlarımızdan talep yoğun yani. Etki etti. Yani mesela fiyatlar yükselmesiyle beraber biraz satışımız geçen seneye göre az ama yine de razıyız, yani rakamlardan razıyız. Kurye evet, özellikle Getir olsun, Yemek Sepeti olsun, bir de özel lokantalar, pastaneler, onlardan da bayağı talep var. Yani daha önceden motosiklet almayan insanlar, özellikle memur vatandaşlarımız, onlar da motor almaya başladılar. Onlar genelde böyle scooter tarzı motosikletler tercih ediyorlar. Vatandaşlarımız da CG dediğimiz modelden ve Cub modellerini tercih ediyorlar. Şu anda en düşük fiyatı 25 bin lira. 25 bin liradan fiyatlarımız başlıyor. Yani görünüşe göre araba fiyatlarının yükselmesiyle, benzin fiyatlarının yükselmesiyle satışlar artacak. Böyle devam edeceğini tahmin ediyoruz.
Sektördeki şu son durum işte biraz fiyatların yüksek olması piyasayı etkiliyor. İşte yakıtların yüksek olması, bundan dolayı milletin işte elektrikli, daha ekonomik, ondan sonra pedallı bisiklet ve motosikletlere yöneliyor. Tabii fiyatlardan biz de şikayetçiyiz. Fiyatların yüksek olması halka etkiliyor. Yani illaki var etkisi. Fiyatların, benzinin yüksek olması insanlar kimini yaya, kimi toplu taşıma otobüslerine, kimini de işte motosiklet ve bisikletlere yönetmiş, doğrudur.
Tabii %50 değişti. %50'ye yakın biraz daha millet neyin ekonomiye daha fayda cebine yansıyorsa ona doğru yöneldi. Yani 19 bin liradan aşağı artık motosiklet yok. Daha önce 7 bin lira olan motosikletler şimdi 19 bin, 20, 25. Tabii biz genellikle en uygununu satmaya çalışıyoruz. Biz daha doğrusu alt grup, orta grup motosiklet sattığımız için onun üstünde zaten sınır yok. 50-100 bin liraya kadar daha üstü motosikletler var piyasada.
Sertman.
Fotoğrafını
Dur, telefonu kapatın, çek. Alo. Alo.
Tamam.